Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, saçım nasıl taranıyor diye e, kısa şeyler vereceğim. Bu saç nasıl taranıyor diye. Hepinizin gördüğü gibi kıvırcık saçım. E, kiminiz diyecek ki bu saçı falan nasıl tarıyorsun falan diyeceksiniz. Hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, ilk baş tarağı alıyoruz. Sonra de şunu alalım. Fark etmez. Dur ben bunları bir temizleyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikisini de şey yaptım. İlk baş e, şu taraktan başlayalım. Açayım suyu. Suyla ıslatıyorum. Sonra kapatıyorum. Şimdi burayı izleyin, bekleyin. Daha şey. Evet, şu an halimi görüyorsunuz. Biraz yukarıdan toplayınca şey oluyor. Neyse, e, diyeceksiniz ki bu saçı nasıl tarıyorsun falan diyeceksiniz. Çok basit. Var ya, çok basit. Hani bana göre hiç canım acımıyor. Düz saçlarım da acımaz bence o zaman. İlk baş normal tarıyorum. Kabaracak ama şimdi göreceksiniz. Ama ondan sonra düzgün bir saç modeli alacaksınız. Neyse buraya geçelim. Tarayayım ben gideyim. Evet arkadaşlar, taradım geldim. Evet, şu an belki birazcık kabarık gibi durabilir diyorsunuz ama bu sonuçta kıvırcık yani. Her türlü şey olacak. Şimdi o şey nerede bakalım bakalım. Hı, galiba burada. Arkadaşlar bunu ilk baş şey yapıyorum. Ee, ıslatıyorum. Saçımı ıslatıyorum böyle işte tarağı sıktığım gibi öyle yapıyorum. Ondan sonra sıkıyorum. Evet, biraz az gelebilir. Bunun şeyi ikisinde de hepsinde böyle. Ben böyle yayıyorum. Çok güzel kokuyor ama bayılırsınız. Bir de bunun mavisi var. O da şeydi galiba. Unuttum ya ne olduğunu. Hadi bakalım. Devam. Oo. Arkadaşlar saçlarım böyle oldu. Böyle. Bu kadardı. Ama böyle direkt toplamayacağım. Artık şey oluyor. Salık bırakmayı tercih ederim. Ve şöyle yapıp hatta salık bırakmayacağım bakın. İki yandan toplayacağımı zannetmeyin, artık öyle bir şey yapmayacağım. Heh, evet.
Neyse ben yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ve şey yaptım şimdi, topladım, böyle oldu. Evet. Birazcık bekleyeceğim. Bir on dakika falan bekleyeceğim. Ondan sonra saçlarımı açacağım. Siz göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar bir şey göstereceğim. Gördüğünüz banyoda kullandığım saç maskesi işe yarıyor gene yani. Burada reklam pek vermek istemiyorum. Yanlış anlamayın. Bunda da aynı şekilde reklam veriyor gibi olmasın da. Bu işte. Aa. Arkadaşlar bu videoda işte saçımı nasıl şey yaptığımı, tarandığını anlattım. Ah elim. Hadi neyse o zaman arkadaşlar bir on dakika sonra görüşürüz. Gidemiyoruz artık ya. Arkadaşlar son hali de bu. Ben size daha net göstereyim. Son hali bu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.